Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar'ı var kelimesinden hatırlayacağız. Burada ne var? Burada bir cinayet var. Yolpalas cinayeti. Yolpalas apartmanı Sinekli Bakkal Mahallesi'ndeki Akile Hanım Sokağı'nda bulunmaktadır. Bu cinayeti işleyen Zeyno'nun oğludur. Raik'in annesini kırmızı, transparan, ateşten gömlek giydiği için kalbinden bıçaklayarak sokak ortasında öldürür. Kadın kalp ağrısı çeke çeke ölür. Mahalleli de bu cinayete çanak tutarak transparan giyindiğinden dolayı kadına vurun kahpeye der. Kerim Usta'nın oğlu Tatarcık da ölen kadının kızı Handan'a bir mektup yazarak bu acı olayı haber verir. Halide Edip Adıvar'ın eserleri: Yolpalas Cinayeti, Sinekli Bakkal, Zeyno'nun Oğlu, Raik'in Annesi, Akile Hanım Sokağı, Ateşten Gömlek, Kalp Ağrısı, Vurun Kahpeye, Kerim Usta'nın Oğlu, Tatarcık, Handan. Sevgili öğrenciler, videoyu beğendiyseniz ve yeni sunumlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.